Bu kitaba emek veren Profesör Doktor Halil İbrahim Yakar Bey'e teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Şiir, araştırma, inceleme ve sohbet yazılarıyla tanınan Ahmet Ayaz, yeni kitabını Oluşum Gazetesi yayınlarıyla okuyucularla buluşturdu. Eserinin tanıtımı için düzenlenen söyleşide Ayaz, kitabının çıkmasında emeği geçen tüm kişilere teşekkürlerini sundu. Söyleşi sırasında söz alan Ahmet Ayaz, "Kitabımda edebiyatı ve kültürümü yansıtmak istedim" dedi ve konuşmasına şu şekilde devam etti.
Kitap çıkarmayacaktım. Şiir yazmayacaktım. Bir önceki röportajda konuştuk. Hüzünlü bir haber diye Oluşum Gazetesi başlık atmıştı. O durumlarımı bildiriyor. Fakat burada Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay benim manevi kızım. Bunun desteğiyle bu kitabı hayata geçirdik. Ben hiçbir zaman nasıl para kazanırım, nasıl zengin olurum diye hiçbir zaman düşünmedim. Gaziantep'in kültürünü, sanatını, edebiyatını bu hususta çalıştım ve halen de çalışmaktayım. Şimdi Höto'nun Çadırı, Dostlara Selam, Oğuz Elim gibi şiirlerimde birçok ben şairim, yazarım diyen dostlarım kendini bulur ve onları ben tarihe taşımaya çalışıyorum. Oradan da güzel sözler, bu şu kitabın içindeki güzel sözler hoşuma gidiyor. Mesela rahmetli Mustafa Ceylan demiş ki Antalya Günlük Dergisi'nde Türk şiirinin beyefendi şairi Ahmet Ayaz, ihanetin adresini sildim adres defterinden demiş. Sonra Gaziantep 27'de Tamer Abuşoğlu, kültür, sanat ve edebiyatımızın her alanında izleri ve emeği görülmektedir. Görülmekte olan bir kalem erbabıdır demiş. Ahmet Ayaz demiş. İbrahim Halil Aycan, Ahmet Ayaz karıncayı bile incitmemek için tepkinli adımlar atar demiş. Ertuğrul Karakoç, Ahmet Ayaz'ın sevda şiirleri okuyucuyu büyülemektedir demiş. Ya Mehmet Bağcı, Ahmet Ayaz Oğuz Eli'nin ulusudur demiş. Ondan sonra Profesör Doktor Erdal Ceyhan, Ahmet Ayaz'ı şair olanlar bilir, o folklorcudur, halk bilimcisidir demiş. Kendisiyle Behye Köksel Doçent Doktor, Profesör Doktor Erdal Ceyhan, Tamer Abuşoğlu, göz doktoru Abdülkadir Tanrıverdi, Kemal Polat 4,5 sene Ankara Üniversitesi'nin çıkardığı derginin Alleven Dergisi'nin yazım kurulunda bulunduk. İbrahim Ay, Muhittin Arar, Efiloğlu, Arif Gül, Oğuzeli Kaymakamı'nın, Oğuzeli'nin eski kaymakamı, Mehmet Sait Kılıç, Oğuzeli'nin eski belediye başkanı. Bunları anmadan geçemeyeceğim. Bunların samimiyeti bana yetiyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Siz de sağ olun, siz de var olun.